Bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar önerdiğim kalemlikleri göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Önerdiğim kalemliklerden 3 tanesi zaten şu an kullanıyorum. Yani şu an onların içine koydum ve kullanıyorum. Onun diğer videolarını da izleyebilirsiniz eğer içlerinde ne olduğunu bilmek istiyorsanız. İlk önerdiğime kullandığım kalemliğim bu. Winx'li kalemlik. Şöyle iki bölmeli, inanılmaz yer, yani inanılmaz eşya alıyor. Çok güzel bir kalemlik. İçini görmek istiyorsanız diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Yani kısacası şöyle göstereyim. Bayağı geniş içerisi. Diğer bölmesi de çok geniş. Bu şekilde hatta bayağı kalem alır. Bir bölmesine ben yani 20'den fazla kalem sığıyor diyebilirim. İkinci önerdiğim kalemlik ise bu lollü kalemlik şöyle. Fermuarları çok rahat açılıyor çünkü büyük olduğu için ve içi yani şuradan o kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Yani buraya baya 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 kalem sığar. Yani çok güzel ve güzel, yani <laughs> çok güzel bir kalemlik. Şöyle göstereyim. Şimdi kısacası baya büyük. Şurasını göstereyim. Bu arada arkadaşlar AliExpress'ten kalemliği 3 tane kalemlik siparişi verdim. Onları da eğer göstermediysem bir videosunu çekerim arkadaşlar. Kesinlikle. O videoda da dediğim gibi işte AliExpress'ten aldığım 3 kalemliğin videosunu da gelince göstereceğim. Şu an arkadaşlar sanırsam ya 25 Eylül ya da 26 Eylül. Tam olarak şu an net bir şey söyleyemem ama 31 Ekim, yani benim doğum günümden 10 gün sonra kalemliğim geliyor. Benim bu arada doğum günümü merak edenler varsa 21 Ekim. 31 Ekim'de geliyor. Benim doğum günümden 10 gün sonra gelecek. O yüzden belki 31 Ekim'de doğum günümü yapabilirim, bilmiyorum. 3 tane aldım. Eğer videosunu atmadıysam kanalımdan bakarım. Atmadıysam eğer size o videoyu çekip bir video hazırlarım yani arkadaşlar. Neyse, ikinci önerdiğim kalemlik de buydu. Şimdi üçüncü önerdiğim kalemlik ise bu. Bunu da kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde için baya baya geniş. Şöyle baya, hatta bir defter günlüğümü bile aldı. Yani bir de burasında var. Burası çok kullanışlı. Ön bölümü ise çok kullanışlı değil ama yani burası inanılmaz geniş. Yani bunu da kesinlikle öneririm. Neyse, sonra bir tanesi silikon süt kalemlik. Bu çok güzel ama ben bunu AliExpress'ten almıştım. Ama başka yerlerde satılanları da var. Yani daha Türkiye, İstanbul'a yakın yerlerde de var. İşte böyle lollü bir süt kalemlik. Bunu öneriyorum çünkü tek gözü olmasına rağmen içi bayağı geniş. Yani ondan fazla, çok az aslında diye yani nasıl desem bayağı bayağı fazla kalem alıyor. Çok güzel bir kalemlik. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Kameram hep düşüyor. Niye böyle oluyor ben de bilmiyorum. Neyse, devam ettiğimizde Ay arkadaşlar neden olduğunu anladım. Şarjı etkiliyorlar çünkü. Ve bu LOL'lü kalemliğin de bir tane farklı modeli daha var. İkisi de aynı ama modeli farklı, bir de rengi farklı. Bu da bu şekilde. Bunu da öneriyorum. Çünkü onu <laughs> önerirsem bunu niye önermeyeyim diyeceksiniz. Neyse devam edelim. Sonra diğer bir önerdiğim kalemlik de bu çanta şeklinde bir kalemlik. Böyle hologramlı, çok güzel. Yani burası da bayağı bir şey alıyor. Ben uç koydum, silgi koydum, her şeyi koydum. Açılması biraz zor ama içi bayağı alıyor. Böyle iki bölmeli yeri var. Burası bakar mısınız? Bayağı geniş. Yani 20'den fazla kalem alıyor. Yani ben size aklımdan söylüyorum ama yani bayağı kalem alıyor. Arkası onun kadar büyük olmasa da o da bayağı bir kalem alıyor bu şekilde. Bunu çok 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 sevdiğim kalemlik. Hatta şurasından bir saniye şöyle şurasından taşıyabiliyorsunuz. Çok güzel bir kalemlik. Diğer birine geçtiğimizde bunu zaten her videomda görmüşsünüzdür. Çünkü bunu en çok kullandığım kalemliklerden bir tanesi. İçini açtığımızda içi bayağı geniş açılıyor biliyorsunuz. Bir burası bir de burası var. Ve arkası da normal bir kalemlik. Bu şekilde. Bu da benim çok önerdiğim bir kalemlik. Çünkü bayağı gözü var ve çok güzel. Neyse diğerisi 3 bölmeli bir kalemlik. Bunu yeni almıştık. Hatta videosu da var. Şöyle bir bölümü burada. İkinci bölmesini açalım. İkinci bölmesi burada. Çok geniş. Son bölmesi, üçüncü bölmesini göstereyim. Üçüncü bölmesi de burada. 3 bölümlü çok geniş bir kalemlik. Diğer önerdiğim kalemlik ise bu. Bu Eastpak kalemliğin aynısı, sadece Faber-Castell markası. İç isterseniz içini açalım. Şöyle içi. Şuraya kalem koyabiliyorsunuz. Şuraya da. Hatta burada benim kalemlerim duruyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Kuş kalemi falan. Ya hatta bunu çıkartayım. Niye burada kalmışsa artık. Ben de bilmiyorum. Çıkartalım bunları arkadaşlar. Şöyle hem belki kullanırım diyeceğim de hep kamera düşüyor yani. Neyse çıkartmak üzereyim. Çıkartalım. Ben de bunu nasıl sokmuşsam bu kalemin içerisine. Neyse bir diğer önerdiğim kalemlik de bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da koyalım. Bundan sonra bu benim en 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 sevdiğim ve en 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 çok kullandığım kalemliğim diyebilirim. Bu 4 bölmeli bir kalemlik. Ön gözü böyle küçük, bildiğiniz gibi normal bölmesi. Sonra burasında bir bölmesi var. Bu ikinci bölmesi. Sonra bir bölmesi daha var. Bu üçüncü bölmesi ve burası var. Buraya da bir şey koyabiliyorsunuz. İnanılmaz güzel ve kullanışlı kalemlik. Bunu nereden aldın diyeceksiniz. Bunu Kırtasiye Dünyası'ndan aldım. Çok güzel kalemlikler var orada. Almak isteyenler de alabilir. Sonra diğer önerdiğim kalemlik ise bu kalemlik. İkili bir kalemlik. Şöyle göstereyim. Bunu ben çok zor buldum yani. Bayağı aradık aradık böyle bir kalemlik bulamadık. Sonunda bulduk yani en sonunda.
Şöyle şuralarına bir şey koyuyorsunuz ve burası bir kalemlik. Çok güzel bence. İnanılmaz kullanışlı ve inanılmaz güzel. Bir diğer önerdiğim kalemlik de buydu. Ve şimdi iki tane kaldı önerdiğim kalemlik. Bir tanesi de Maped markasının şöyle vagon kalemlik diyorum ben buna arkadaşlar. Vagon kalemlik diyelim. Vagon kalemliği var. İçini açtığımızda şöyle bir yeri var. Hem buraya dosya koyuyorsunuz hem de böyle burası var, burası var ve buraya kadar yerleri var. İnanılmaz güzel. Hatta ders programı şey de çıkıyor. Yani çok güzel bir kalemlik. Pandalı olmasını sevmiyorum ama yani bu tarafını kullanınca bence çok güzel duruyor. Bir diğer önerdiğim kalemlik ise buydu. Son önereceğim kalemliğe geçelim. İlla asılı olmak zorunda değil ama metal kalemlik ve bu kalemlikleri öneriyorum. İçi bu şekilde. Bunun fermuarı biraz zor açılıyor ama içi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok kullanışlı ve çok güzel. Ve önerdiğim bütün kalemlikler bu kadardı. Şimdilik bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma ve videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.